Kalkülüs bir finalde çıkabilecek sorular kırk iki. Bu videomuzda Kalkülüs bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Find limit, limit x bire giderken bir bölü iki çarpı parantez içinde bir eksi kök x eksi bir bölü üç çarpı parantez içinde bir eksi küp kök x. Bu şekilde bize bir limitin sonucunu bulmamız istenirse buradaki sayıyı öncelikle bir içeriye koyarak neyle karşı karşıya olduğumuzu bir tespit etmeliyiz. Bir koyalım bakalım biri neyle karşı karşıyayız? Buraya bir, buraya bir koyuyoruz. Yukarısı bir bölü karekök bir, dışarı bir çıkar. birden bir çıkınca sıfır olur. iki ile çarparsak sıfır. Eksi var arada. Burada küp kök bir dışarı bir olarak çıkar. birden bir çıkınca sıfır. üç ile çarparsak orası da sıfır. bir bölü sıfır. Bu şekilde sayı bölü sıfır eksi sayı bölü sıfır görürsek buna sonsuz eksi sonsuz belirsizliği diyerek bu belirsizlikten kurtulmayı hedeflemeliyiz bu tarz sorularla karşılaştığımızda. Sonsuz eksi sonsuzla karşılaştığımızda paydaları eşitlediğimizde bu limit ifadesi ya sıfır bölü sıfıra dönüşür ya da sonsuz bölü sonsuza dönüşür. Genellikle de sıfır bölü sıfıra dönüşür ve arkasından L'Hopital yapılarak soru kolaylıkla çözülür. Bu durumla karşılaştığımızda payda eşitleyeceğiz kısacası. Payda eşitleyeceğiz. Şimdi farklı bir renkle devam edelim. Bunun paydasını bununla çarpıyoruz. üç, bir eksi küp kök x. Bunun paydasını da bununla bir eksi karekök x. Limit x bire giderken uzun bir kesir çizgisi yapalım. Paydalar eşitlendi. iki ile üçü çarptık. altı. Köklü ifadeleri çarpmıyorum. Çarpım durumunda yazıyorum. bir eksi küp kök x. Tamam. Devam edelim. Yukarıda burayı çarptık. üç bir eksi küp kök x eksi burayı çarptık. iki bir eksi kök x. Çarpmaları yapsak mı? Yaparsak daha kolay bu işin üzerinden halledebiliriz soruyu. Limit x bire giderken şunu dağıttım. üç eksi üç küp kök x eksi ikiyi dağıttım. Eksi iki artı iki kök x bölü Şunları çarpalım şurada. Sonra da altı ile çarpıp burayı düzenleyip yazacağım. bir eksi küp kök x artı eksi kök x artı kök x ile küp kök x'i çarparken onu x üzeri bir bölü iki, diğerini de x üzeri bir bölü üç yazacak, yazıp üstlerini toplarsak çok daha mantıklı iş yaparız. X üzeri beş bölü altı. Bu ikisinin çarpımı. Şimdi buradaki altıyı dağıtıyorum buna. altı eksi altı küp kök x eksi altı kök x artı altı x üzeri beş bölü altı. Şimdi tekrar bu biri koyalım. Büyük ihtimal sıfır bölü sıfır geldi. biri koyacak olursak üç eksi. Burası küp kök bir, bir eder üç. Eksi iki buraya koyarsak kök bir bir eder iki. Aşağıya koyacak olursak altı eksi küp kök bir bir etti. altı orası. Karekök bir bir etti. Eksi altı. Buraya bir koyarsak bir üzeri beş bölü altı o da bir etti. Artı altı. Yukarısı sıfır. Aşağısı sıfır geldi. L'Hopital kullanabiliriz. L'Hopital kuralı. Payın ve paydanın ayrı ayrı türevini alacağız. Limit x bire giderken payın türevini alacağız. Bir de paydanın türevini. üçün türevi sıfırdır. Buna geldik. Eksi üç çarpı. Bunun türevini alırken x üzeri bir bölü üç diye düşünelim. bir bölü üç başa geçer. bir bölü üç çarpı x üzeri üstten bir azaltırsak eksi iki bölü üç orası. Buna geldik, eksi ikinin türevi sıfır. Buna geldik. Artı iki çarpı. Bunu da x üzeri bir bölü iki düşünelim. bir bölü iki başa geçti. Üst bir azaldı. X üzeri eksi bir bölü iki. Tamam, üst tarafın türevi bitti. Alt tarafı gelelim. altının türevi sıfır. Buraya geldik. Eksi altı çarpı. Burada da x üzeri bir bölü üç düşünelim. bir bölü üç başa geçti. X üzeri eksi iki bölü üç oldu orası yine. Burası eksi altı çarpı x üzeri bir bölü iki dedik. bir bölü iki başa geçti. Üst bir azaldı. Buraya geldik. Üst başa geçti. Üst bir azaldı. beş bölü altı çarpı beş bölü altıdan bir azaltırsak eksi bir bölü altı. Tamam. Şunları düzenlemekle de uğraşmayalım. Direkt biri koyuyorum. Yukarıda burada eksi üç ile bir bölü üçü çarparsak burası eksi bir eder. Buraya da bir koydum. bir üzeri eksi iki bölü üç. O da bir etti. Buradan eksi bir geldi.
Bu biri götürüp buraya koydum. Burası bir etti. bir üzeri her şey bir olur zaten. Artı bir geldi. Yine mi sıfır bölü sıfır gelecek? Buraya bir koyduk. Burası birin her üssü bir eder. Buradan eksi iki geldi. Buraya götürüp biri koyduk. birin her üssü bir eder. Buradan eksi üç geldi. biri götürüp buraya koyduk. bir üzeri her şey bir eder. altılar birbirini götürdü. Oradan da beş geldi. Hayda. sıfır bölü sıfır. Tekrar L'Hopital. Tekrar L'Hopital'i alırken şuradaki düzenlemeleri de bir yapalım. sıfır bölü sıfırdan kurtulana kadar L'Hopital'e devam edeceğiz. Şu üçler birbirini götürdü. Şu ikiler birbirini götürdü. Şurada iki kaldı. Şurada üç kaldı. Şurada da beş kaldı. Tekrar L'Hopital. Limit x bire giderken şunu düzenleyip yazsam daha iyi olur da riske girelim bakalım. İşlem hatası yapmayız umarım. Burada hiçbir şey kalmadı zaten. Eksi iki bölü üç başa geçer. Üst bir azalır. Eksi iki bölü üçü bir azaltırsak eksi beş bölü üç. Buradan üst başa geçer, üst bir azalır. Eksi bir bölü iki x üzeri eksi üç bölü iki. Bölü payın ayrı paydanın ayrı türevini aldığımızı unutmayalım L'Hopital kuralı uygularken. Burada iki var başta. Eksi iki bölü üç geçti başa. iki ile eksi iki bölü üç çarparsak eksi dört bölü üç. X üzeri üssü bir azalttık eksi beş bölü üç. Burada başta eksi üç var. Yalnız orada başta eksi iki vardı. Biz buradan eksi iki bölü üç geçirdik. Yukarıda da aynı hataları yaptım galiba. Burada başta eksi bir vardı. Eksi iki bölü üçü geçirdim. Burası artı iki bölü üç olacak. Burada hata yok. Burada eksi iki var. Eksi iki bölü üç gelirse artı dört bölü üç olur. Burada eksi üç var. Eksi bir bölü iki geçerse üç ile çarparsak artı üç bölü iki orası. X üzeri üssü bir azaltırsak eksi üç bölü iki. Burada eksi bir bölü altı başa geçer. Burası artı beşti. Eksi beş bölü altı çarpı üssü bir azaltırsak eksi yedi bölü altı. Şimdi tekrar biri koyalım. bir koyduk. birin her üssü bir. Buradan iki bölü üç geldi. biri koyduk buraya. birin her üssü bir. Eksi bir bölü iki geldi oradan. biri koyduk. birin her üssü bir. dört bölü üç. biri koyduk. birin her üssü bir. üç bölü iki. biri koyduk. birin her üssü bir. Eksi beş bölü altı geldi burada.
Bunu iki ile, bunu üç ile genişlettik. dört bölü altı eksi üç bölü altı yukarısı. Tamam, yukarıda sıfır yok. Bunu iki ile, bunu üç ile genişletelim. sekiz bölü altı artı dokuz bölü altı eksi beş bölü altı. Yukarıdaki çıkarmayı yaparsak bir bölü altı. Aşağıda on yedi, beş çıkarttık. on iki bölü altı. altılar birbirini götürür. Cevap buradan bir bölü on iki olarak gelir. Üst üste iki defa bize L'Hopital aldırtan bir soru oldu. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.